Şimdi 60 wattlık panelimizde deneme yapacağız arkadaşlar. Bunun da pozitif ve negatif uçlarını şöyle önce multimetremi ortak ucuna bağlayayım. Evet, şu an voltaj ölçeceğiz arkadaşlar. Bakın şu an 24, açıya göre 23. Değişik açılardan ölçüm yapmaya çalışıyorum sizin için. Ama gördüğünüz gibi kesinlikle 23.9 voltajı çok iyi verdiğini düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, açı değiştikçe voltaj da değişiyor ama çok fazla oynama yoktur. Bu denli bir panel için bence çok güçlü bir voltaj. Şimdi kısa devre akımını ölçeceğiz arkadaşlar. Bunu çıkartıp amper konumuna alıyoruz. Evet. Görüldüğü üzere vaat edilen 2.6 amperi direkt karşılıyor arkadaşlar. Bu da gerçekten bir 60 wattlık panel için çok iyi değerler olduğunu size söyleyebilirim. Evet. Kısa devre akımında çok fazla tutmuyoruz arkadaşlar. Zaten buradan çıt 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 sesleri ben duyabiliyorum. Yani az bir güç değil arkadaşlar amper olarak. Bunu da buradan belirteyim. Kablo kesitlerini de ona göre almanız icap ediyor. Yani ince kablo kesitleriyle bu tarz panelleri çalıştırmayın. Mesafenizi ve voltajınızı ölçüp yükteki amperi belirleyin. Ona göre kendinize kablo alın. Özellikle doğru akımlarda kablo kesiti önemlidir. Yangınlara sebep vermeyelim. Şimdi bir sonraki panelimize geçelim.